Herkese merhaba. Yeni server ve yeni serverlar için solo oyunculara ve oyuna uzun süre ara vermiş, yeni server ile yeniden başlamayı düşünenlere bu videoda tavsiyelerde bulunacağım. Başlıktan da anlaşılacağı gibi premium ve karakter seçimi üzerine konuşacağız. Evet, vakit kaybetmeden başlayalım. Tek başına takılmayı seven, bir gruba bir klana dahil olmayı sevmeyen insanlar olduğu gibi iş durumlarından dolayı zaman bulamadığından tek tabanca takılmak zorunda olanlar da var bu oyunu oynayan. Şimdi tek başına başlayacak arkadaşları iki gruba ayırırsak A. Hacım bronz premium parası zor çıkartacağım gibi evde zeytin yok peynire kafa atıyoruz tayfa. B. Premium sıkıntı değil moruk, akıt gelsin özet geç diyen tayfa. Herkesin şu ekonomik sıkıntılar içerisinde oyuna verecek parası olmadığı gibi olsa da vermek istemeyen de olabilir. Şimdi bu videoyu dinleyen 3-5 kişiden birisi parası yoksa o zaman oyun oynamasın da diyebilir. <laughs> Şimdi şöyle, minimum oyuna girebilmek için bronz premium şart. Hadi diyelim gecenin bir vakti oldu da bir server'a girdin. Bir lagda resette ki yeni server açıldığında çok sık olacak bu olay. Bir daha girebilecek misin oyunun yoğun olduğu saatte, o da var. Bir ikincisi etkinlikler son güncelleme ile birlikte 100 leader point istiyor premiumsuz kullanıcılara. Yeni serverda Border Defense var. Kaos olacak ki bunlar çok iki değerli etkinlik. Uzun lafın kısası normal çinko karbon vatandaş için minimum bronz premium şart. Biraz daha durumları zorlarım, işte gold mu alsam diye düşünürsen daha mantıklı bir seçim yapmış olursun. 800 KC değerinde bir trinan olur. 800 KC de bonusun var. Bununla ne yapacağın çok önemli. Ardream map'i yok zaten. Draki de yok. JR de bayağı sonra gelecek. Ne zaman geleceği belli değil ama yakın zamanda gelir o da. Auto peri almak yerine en mantıklısı Auto it alıp iki pakette geni almak olur. Artarsa bir tane de Magic Pack çekebilirsin. Tam hesap etmedim. Şimdi bir yandan da o cümbüşten kargaşadan sıyrıldık. 77-78 olduk. GB pahalı. Bu ayki döner stoğunu yapmam lazım. Fatura yatacak. Farma Gold'la mı atacağım kendimi diye düşünüyor olabilirsin. En başta da belirttiğim gibi tırnak içinde solo oyuncular için diyorum. Solo, tek tabanca, tek bilek, tek bir yürek adama ne CZ'de ne Esland'da ne de Maradon'da kimse farm attırmaz. Farm işine gelecek olursak da detaylı taktikleri daha sonraki videolarda vereceğim. Dediğimiz gibi herkesin de bildiği gibi Ardream yok, Draki yok. Bütün 2 milyon atan üstü hatta 1M bırakan slotlar için millet birbirine bıçak çekecek. O yüzden CZ'de Mastodon keserim, Hobgoblin keserim, Golem keserim, Troll keserim gibi ıslak rüyalardan uyanın. Gerçekçi olalım. Şimdi burayı çok iyi dinliyorsun. En hızlı şekilde ama görevle ama XP partiyle. Bu arada I Love Knight Online amblemini, kasketini kafandan asla çıkartmıyorsun. 7/24 olacak. İlk iş onu almak olsun. Sürekli al. En kısa sürede 74-75 level oldun diyelim. Neden? JR gelene kadar en azından Border Chaos girebil. Bu arada mevcut sunucuların birinde oynuyorsan ve Chaos oynamayı halen bilmiyorsan, biliyorsan ve tercihen girmiyorsan 70 level bir karakterin varsa 17 Kasım'a kadar Chaos'lara girerek pratik yapabilirsin. Ya da 2 günde 70'e bir karakter kasıp yapabilirsin. Çünkü tavuk dönerci olmak bunu gerektirir. Ha evet, burayı çok iyi dinliyorsun demiştim, daha konuya giremedim.
Eşiv'deki MS'leri alabileceğin bütün görevleri tamamla. 74-75'e kadar o MS'lere de hiç dokunma. 74 level altına drop atmadığı gibi saçma salak bosslarla 2 saat pot ve zaman kaybedersin. 74 levelden sonra gir. Monster Stone atabileceğine inandığın, bildiğin bütün yaratıklara gir. MS biriktir. Etkinlik kaçırma. Çöp, nakit kasabileceğin bir slot bulursan, bir yer bulursan bize de haber ver. Şansın varsa bir iki saat kasarsın. Bu şekilde devam. Farm ve pazar konularına sonraki videolarda değineceğim için fazla ayrıntıya girmiyorum. Şimdi bir de B dediğimiz ikinci kategoriye ayırdığımız arkadaşlara neydi B? Nakit şekli var, para var, huzur var, moruk ne çekelim diyen arkadaşlar için ilk 3 hatta 4 ay 83 level gelene kadar XP Premium gerekmez bence. Bir hafta, hadi bilemedin 2 haftada 80 olunan bir oyundayız. DC Premium desen KS, küfür, kıyamet, darlama boşa gidecek Premium'un. En iyi tercih Gold Premium olacaktır. Üstü zarar bu arada. Pus eşyası, kanat, patos, Valkyrie herkesin kendi cinsel tercihine kalmış bir şey. Premium mevzunu 3 aşağı 5 yukarı izah edebildiğimi düşünüyorum. Asıl civcivli olan kısma geldik. Karakter seçim kısmı. Herkes kendine düşeni alacak. Herkes kendince pay çıkartacak. Solo oyuncu olduğunu farz ediyoruz yine. Akşamdan akşama takılacaksın. Düzenli gidip geldiğin bir asgari ücret işin var. Veya şu ekonomik durumda kurtarmayan bir maaşın var. Eve 3-5 kuruş katkıda bulunayım diyorsun. Ya da şu kodumun tost makinesini hallice bilgisayarı biraz daha iyi bir şeyle değiştirelim diyorsun. Dinle kardeşim. Önce karakterleri bir gözden geçirelim. 1. Mage. Cücesi tadından yenmez. Tatlı Gaypadon Armor'u da böyle tek geçerim. Ama JR'de veya Border'da oynamayı bilmiyorsan, uzaktan moba zehir vurana, kal ESC nedir bilmeyene, iki warrior'un üstüne staff'la koşana, sayı verene iyi sövüyorlar. Hani bil isterim. FT'de mavi kutu alam, Raven kesem. Yok abi, bilmiyorsan bulaşma. Aynen bulaşma. Ama biliyorsan da eski kulağı kesik magelerden biriysen 3-5 M'ye slot dönersin. MP seti giy baba. Vutu tutu anlaşıldı bence. 2. Asas. PK odaklı oynayacaksan ilk zamanlarda olabilir ama kritik falan olmayacağından ya da çok yüksek maliyetlerini açacağından, görev yaratıklarını zor keseceğinden, işte XP partilerde zor yer bulacağını düşünüyorum. Sen moba koşana kadar mob yok olacağından pek önermiyorum. 3. Warrior. Kadim zamanda Warrior için zengin çarı, garibana gelmez diyen yüce insanlar vardı internet kafelerde. Aynı insanlar Warrior oynayan uyuşuk tembel olur falan da diyordu. Bence ikisinde de haklılar. Abi potun sıkıntılı olacağı sinyalleri var. MP recovery silahlar da olmayabilir yeni sunucularda. Bu arada 1980 model Chevy gibi pot içiyor namussuz. Yani solo adamsın, ay sonu faturan yatacak. Boş ver, ilk zamanda Warrior'u falan Attığı adım para. İtem zaten yok. Bir şey de kesemezsin. 4 Priest. Forumlarda int priest başlayacağım diyen var. Etmen kuzum. O videolarda sıfır mana harcayan int PP'ler 2-3 takıdan aşağı takmıyor. 8-9 set hamurları cartı curtu var. O şekilde bile hani MP rek yapmakta zorlanıyorlar bazı moblarda. Yeni serverdan int 1'i ne bileyim ya. Bence çok gereksiz bir karakter olur. Çabuk sıkılırsınız. Emeğinize de yazık olur. Battle Priest olabilir. Sevenleri de var. Ve düşük maliyetle toplanıyor. Çok mana harcıyor ama yine her türlü iş görür. Tek başına görevini de yaparsın. Solo da takılırsın. Pot da yaparsın. Her türlü iş görür bence. Battle Priest'i düşünebilirsiniz. Abi okçu. En sona koydum. Kürü var. Uzaktan dalıyor. Geniye koy takılsın. Light fit'i var. MS girer seri seri. Görevini kendi yapar. CZ görevlerinden gelen takıyla shellsetle akar gidersin. En temizi tek tabanca takılacak adama okçu olur. Bu saydıklarım arasından kafanızı çalıştırıp seçmek size kalmış. Bir sonraki videomda da mevcut pazar durumunu ve yeni serverdaki pazar durumunu hakkında, yeni server açıldıktan sonra eski sunuculardaki pazar durumu ne olur? Çok detaylı şekilde hazırlanıp karşınıza geleceğim. Hadi bay bay.